Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle 3. sınıf Türkçe ders kitabının 3. teması yani sağlık ve spor temasının ilk metni olan Çağrı'nın Süt Dişi metnini işleyeceğiz. Bir soruyla başlıyoruz. İlk kalıcı dişiniz çıktığında kaç yaşındaydınız? Neler hissettiniz? Bu soruya herkesin kendine göre bir cevabı olacağından cevaplamayı size bırakıyoruz. Şimdi metnimizi okuyalım. Çağlar'ın Süt Dişi. Çağlar gece yarısı uyandı. Kabus görmüştü. Koca dişli canavarlar ona saldırmışlardı. Korkuyla sallanan dişi var mı diye kontrol etti. Ağzının sol tarafında alttaki dişlerinden biri artık eskisi kadar sağlam durmuyordu. Peki şimdi bütün dişleri düşecek miydi? Bunu hemen öğrenmeliydi. Anne babasının yanına koştu ve onları uyandırdı. Kalkın, beni hemen dişçiye götürün. Dişimi yerine sıkı sıkıya yapıştırsın dedi. Babası esneyerek yapıştırmasına gerek yok dedi. Bu senin yaşında bir çocuk için normal bir şey. Bu yaştaki çocukların süt dişleri sallanıp düşer. Böylece yerine yeni ve kalıcı dişler çıkar. Çağlar, eski dişlerim kalsa olmaz mı diye sordu. Dişlerinden zaten memnundu. Yenisine neden ihtiyacı olsun ki? Bir kere yeni çıkacak dişlerin süt dişlerinden daha güçlü olacak Çağlar. Hem daha büyük hem de daha çok olacaklar. Babası yatakta diğer yanına döndü. Odanın ışığını kapattı ve süt dişi düşen biri artık çocuk değildir. Ve bu da harika bir şeydir diye mırıldandı. Annesi akşam dişlerini fırçalamayı unutma diye seslendi. Neden ki? Zaten düşecekti süt dişleri. O zaman fırçalamaya da gerek yok diye düşündü Çağlar. Eğer dişlerim düşeceklerse ben de sadece ağzımı çalkalarım diye seslendi Çağlar. Annesi pazarlık yapma dedi. Süt dişlerini hala fırçalamak zorundasın. Yoksa çürürler. Üstelik yenileri çıkana kadar eskilerine hala ihtiyacın var. Birkaç gün sonra Çağlar'ın Ayşe Hanım'la randevusu vardı. Ayşe Hanım diş hekimiydi. Ayşe Hanım Çağlar'ın sallanan dişini keşfetmişti. İşte bir tanesi sallanmaya başlamış diyerek sevincini paylaştı. Eline küçük bir ayna aldı ve onunla dişlerin arka taraflarını da kontrol etti. Dişlerin gayet sağlıklı Çağlar. Böyle kalmaları için onları iyi fırçalamaya devam etmelisin. En iyisi günde 3 defa ama yemeklerden sonra. Çağlar eve dönüş yolunda bütün zamanını sallanan dişiyle oynayarak geçirdi. Otobüs aniden durduğunda ise olan oldu. Dişi birden çıkıverdi. Çağlar onu dilinde tutmaya çalışıyordu ama sonunda dikkatlice ağzından çıkardı. Çıkan yer biraz kanamıştı ama çok değildi.
Yaşasın diye bağırdı Çağlar ve gururla babasına ağzındaki boşluğu gösterdi. Peki bir sonraki dişim ne zaman sallanmaya başlayacak diye sordu. Annesi biraz sabırlı ol dedi. Gelecek sefer geriye kalan kesici dişlerin çıkacak. Sonra azı dişlerin ve ardından köpek dişlerin çıkacak. Metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyunuz. Anlamını yeni öğrendiğimiz sözcük ve sözcük gruplarının anlamlarını kelime defterinize yazmayı unutmayınız. Birinci etkinlik, metnin konusu nedir? Aşağıya yazınız. Sevgili çocuklar, bir metnin konusunu bulmak için bu metinde nelerden bahsediyor sorusunu yöneltiyorduk. Ve buna göre Çağlar'ın Süt Dişi adlı metnin konusu çocuklarda süt dişlerinin çıkmasıdır. İkinci etkinliğimizle devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri metindeki anlatım akışına uygun olacak şekilde sıralayınız. Metni hatırlayarak cümlelerimizi okuyoruz ve cümleleri okuduğumuzda ilk cümleye en uygun cümlemiz kalkın hemen dişçiye götürün cümlemiz oluyor. Birinci cümlemiz. İkinci cümlemiz bir kere yeni çıkacak dişlerin süt dişlerinden daha güçlü olacak Çağlar. Üçüncü cümlemiz süt dişlerini hala fırçalamak zorundasın yoksa çürürler. Dördüncü cümlemiz eline küçük bir ayna aldı ve onunla dişlerin arka taraflarını da kontrol etti. Beşinci cümlemiz Çağlar eve dönüş yolunda bütün zamanını sallanan dişiyle oynayarak geçirdi. Ve son cümlemiz peki bir sonraki dişim ne zaman sallanmaya başlayacak? Üçüncü etkinliğimiz yukarıdaki resimleri inceleyiniz. Bu resimlerde gördüklerinizle ilgili bir yazı yazınız. Yazınızda başlık yazmayı unutmayınız. Resimleri bir inceleyelim. Resimlere baktığımız zaman birinci resimde yemek yiyen bir çocuk görüyoruz. Gayet sağlıklı yiyeceklerle besleniyor gibi görünüyor. İkinci resmimizde de sağlık kontrolden geçen bir çocuk var. Ve üçüncü resmimizde spor yapan bir çocuk görüyorsunuz. Buna göre resimle ilgili, gördüklerimizle ilgili bir yazı yazmamız gerekiyor ve yazımıza da başlık yazmayı unutmuyoruz. Evet, buna uygun nasıl bir başlık olabilir? Sağlıklı hayat diye bir başlık atarsak sanırım metinle uyumlu bir başlık olur.
Daha mutlu ve huzurlu bir yaşam için sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Sağlıklı bir yaşam için de sağlıklı beslenmeliyiz. Yemek öğünlerimizi kaçırmamalı, yemeklerimizi vaktinde yemeliyiz. Sağlıklı yiyeceklerle beslenmeli, abur cuburdan uzak durmalı, aşırı yemek yememeliyiz. Hastalandığımızda doktora gitmeliyiz. Doktorun tavsiyelerine uymalı, verdiği ilaçları düzenli kullanmalıyız. Hasta olmasak bile yılda en az bir defa sağlık muayenesinden geçmeliyiz. Spor yapmayı ihmal etmemeliyiz. Sağlıklı yaşam için temizliğimize de dikkat etmeliyiz. Unutmayalım, daha huzurlu ve mutlu bir yaşam ancak sağlıklı bir yaşam ile mümkündür. Dördüncü etkinliğimizle devam ediyoruz. Yatak, diş ve fırça adları bir varlığı anlatır. Bunlara tekil adlar deriz. Yataklar, dişler ve fırçalar ise birden çok varlığı anlattığı için çoğul adlar deriz. Evet sevgili çocuklar, çoğul ekleri var. Çoğul eklerimiz bir ada geldiği zaman bunu çoğul yapar. Çoğul eklerimiz de lar ve ler ekleridir. Buna hemen bir örnek verelim istiyorsanız. Örnek elma. Bakın bir tane varlık olduğu zaman tekil oluyor. Elmalar birden fazla varlık olduğu zaman ise çoğul oluyor. Lar veya ler eklerinden birini alıyor kelimemiz. Bir örnek daha verecek olursak diş, dişler. Evet, bir tane diş olduğu zaman tekil oluyor. Birden fazla diş olduğu zaman çoğul oluyor. Metinden tekil ve çoğul adlara üçer örnek bulup yazınız. Hemen metnimizden tekil adlara bakalım. Gece, kabus, düş. Şimdi de 3 tane çoğul ad yazalım. Dişler, çocuklar, yemekler. Beşinci etkinlik. Aşağıda dilimize yabancı dillerden girmiş bazı sözcükler verilmiştir. Bunların Türkçe karşılıklarını yazınız diyor. Birinci sözcüğümüz part-time. Part-time'ın Türkçe karşılığı yarı zamanlı çocuklar. İkinci kelimemiz chat. Chat'in Türkçe karşılığı sohbet. Üçüncü kelimemiz link. Link'in de Türkçe karşılığı bağlantı. Dördüncü kelimemiz exit. Onun da Türkçe karşılığı çıkış demek. Konuşmalarımızda bu kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmaya özen göstermeliyiz. Evet çocuklar, gerçekten bu çok önemli dilimizin korunması açısından.
6. etkinliğimizle devam ediyoruz. Okuduğunuz metinle ilgili bir soru hazırlayıp yazınız. Daha sonra bu soruyu arkadaşlarınıza sorarak cevaplamalarını isteyiniz diyor. Evet, okuduğunuz metinle ilgili birden fazla soru hazırlayabilirsiniz. Mesela biz bir soru hazırlayalım. Çağlar niçin dişlerini fırçalamak istemiyor şeklinde bir soru sorabiliriz metinle ilgili. 7. etkinliğimiz odanın ışığını kapattı ve odanın ışığını açtı cümlelerindeki altı çizili sözcükleri inceleyiniz. Bu sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki hangi kelimeler arasında vardır eşleştiriniz. Sevgili çocuklar, bu tarz sorular sıkça karşımıza çıkmaktadır. Gerek testlerde gerek denemelerde. Baktığımız zaman odanın ışığını kapattı ve odanın ışığını açtı. Altı çizili kelimelere baktığımız zaman zıt anlamlı kelimeler olduğunu görüyoruz. O zaman aşağıdaki kelimeler arasında da zıt anlamlılık arayacağız. Çünkü kapattı ve açtı kelimesi arasındaki anlam ilişkisi zıt anlamlılık ilişkisidir. O zaman dolu kelimesinin zıt anlamlısı boş, büyük kelimesinin zıt anlamlısı küçük, uzun kelimesinin zıt anlamlısı kısa, ver kelimesinin zıt anlamlısı al ve akşam kelimesinin zıt anlamlısı da sabah olduğunu görüyoruz. Kapat, aç gibi anlamları birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt, karşıt anlamlı sözcükler denir. Git sözcüğünün zıt anlamlısı gitme değil, geldir. Burası da çok önemli çocuklar. Çünkü gitme sözcüğü git sözcüğünün zıt anlamlısı değil, olumsuzudur. Bir kelimeye m, ma ekleri getirdiğimiz zaman o kelimenin olumsuzunu oluşturmuş oluyoruz. Zıt anlamlısını değil. Buna da dikkat edelim. 8. etkinliğimiz, aşağıdaki karikatürü inceleyiniz. Sizce çocuk neden böyle düşünüyor? Anlatınız diyor. Çocuk ne demiş? Madem o kadar değerliydi, niçin uzanabileceğim bir yere koydunuz? Burada çocuklar karikatürü incelediğimizde çocuklar hareketlidir. Bazen hareketlerini kontrol etmekte güçlük çekerler. Bu nedenle olası kazalara karşı evdeki kıymetli eşyalar çocukların ulaşamayacakları yerlere konmalıdır. Aile büyükleri bunu yapmadığı için karikatürdeki çocuk böyle düşünüyor.
Sizden anılarınızdan birini çizmeniz isteniyor. Hangi anınızı çizerdiniz? Aşağıya bu anınızı canlandıran bir resim çiziniz. Daha sonra bu anınızı arkadaşlarınıza anlatınız. Evet sevgili çocuklar, yukarıdakine benzer bir anınız varsa ki hemen hemen herkesin yaşadığı bir anı vardır. Bunu aşağıdaki bu boşluk yere resmedebilirsiniz. 9. etkinlik. Aşağıda bazı hayvanların gölgeleri verilmiştir. Bu gölgelerin hangi hayvanlara ait olduklarını alfabetik sıralamayla kendi yazı stilinize uygun yazınız. Evet, bakalım resimde neler var? Fil, alfabetik sıraya göre sıraladığımızda. İkinci kelimemiz kanguru, üçüncü kelimemiz kaplumbağa, dördüncü kelimemiz kedi, beşinci kelimemiz kelebek, altıncı kelimemiz maymun, yedinci kelimemiz papağan ve sekizinci kelimemiz tavşan olduğunu görüyoruz. Sözcük sıralamasını geçen seneden de hatırlayacaksınız. Sözcükleri sıralarken ilk harflerine bakıyorduk. İlk harfleri aynıysa ikinci harflerine bakıyorduk ve onlar da aynıysa üçüncü harflerine bakıyorduk. Alfabetik sıralamaya göre hangileri en öndeyse o kelime en önde oluyordu. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.